Arkadaşlar birazdan Emirhan Brawl Stars'ta video çekecek ve Ahmet var yanımda. Ahmet bir şey soracağım. Sen de Emirhan hesabı var mı? Acil söylemen lazım. Var var hemen şimdi değiştiriyorum. Tamam, bana at. Bana, bana Tamam bak bana at. Çalacağız hesabını ve arkadaşlar videodayken onu trolleyeceğiz. Hadi bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Siz de oradan abone olup like atarsanız çok severim. Efsane bir kışkırtma sizi bekliyor. Ve o zaman hemen Emirhan'ın hesabına geçelim. Evet geldik. Şu anda Emirhan'ın hesabındayız arkadaşlar. Bu arada dur Ahmet. Acil gruba gel. Bu arada aynı gruptayız. Emirhan şu anda sesli yok ve Emirhan geldiğinde harbiden yani ne oluyor lan diye, diyebilir yani her Ve bir dakika lan bu hesapta neler varmış ya Ahmet? Lan bu sen misin? Evet oğlum benim lan bu bak. Emirhan CTL bu arada ismim. Kameradan göremiyorsun sanırsam hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar şu anda Emirhan hesabındayız. Şöyle kamerayı Alo beyler. Ne oldu Emirhan? Şimdi beyler bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz ve çift hesaplaşma falan. Bak savaş topu çekelim. Tamam oğlum tamam. Oğlum ne oluyor lan? Bağlantı kesildi. Boyuna başka bir cihaz bağlanıyor. Eee? Kuzenim mi girdi acaba? E oğlum benim kuzenim bir daha ka kuzenim ben çıkartmıştım hesaptan. Ben kuzeninde olabilir mi hala şifre? Bir yaz istiyorsan ki. Oğlum şifre değil ki benim mailime kod geliyor. Oğlum nasıl lan? Bir dakika tamam tamam girdim. Sıkıntı yok. Belki Allah bir Allah hat Allah. olmuştur. Ahmet başlıyorum videoya tamam mı? Arkadaşlar şu anda Discord'dan mute'ldim. Emir hesaba girdi ve şu anda video çekiyor olması lazım ve birazdan bu hesaba gireceğim arkadaşlar o video çekerken. Bakalım ne tepki verecek harbiden merak ediyorum. Evet, tamamdır. Ahmet hazır mısın? Girdik şu anda. Başlıyorum videoya. Tamam başla başla. 3 2 1 hepinize merhaba arkadaşlar bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Ahmet'leyiz arkadaşlar. Ahmet ne oynayalım? Bak Var ne oynayalım ben Spike oynayacağım Ben de Sprout'la oynayasım geldi Hadi bakalım başlattım Valla arkadaşlar efsane bir maç bizi bekliyor Şimdi hıp hızlı bir şekilde oyuna girdik Aha da geldi. Kimler var oha o ne Bizim lan var. Carl var Carl Carl Valla delirdim çıldırdım dellendim fıttırdım Arkadaşlar oh. şimdi hesabı giriş Carl var. yapıyorum Carl var. Tamam mı? Carl. hazır mıyız Ve hey, giriş yaptım şu anda Carl, Hadi bakalım var. giriyoruz Bir dakika şimdi şuradan arkadaş Lan ne oluyor bir ne dakika. Ahmet durdurduğum videoyu bağlantı kesildi diyor. Boyuna başka bir cihaz bağlanıyor diyor lan. Şu anda, Şu anda başka bir dakika. Evet, hesapta Bekleyin. ben varım Vallahi... ve Ahmet'e dur, dur geri gireceğim. Bu ne ya? Ahmet şifreyi değiştir. Oğlum, bekle. Acil. O bir Vallahi daha girdi. Bir tamam. Ya. Lan ne oldu arkadaşlar Ahmet'e şu anda yazdım. Vallahi video iptal oldu gibi ya. Lan ne oldu? Kayıp kayıp mı etti? Evet. Ya! Ahmet şifreyi değiştirecek. Emirhan da çaktırmayın. Sıkıntı başlayalım. yok. Tamam mı video? Bir ben dakika. dakika. Bir, bir, daha bir, bir daha bir saat atacağım. Bir daha bir lazım. Bir. Arkadaşlar şimdi Ahmet şifreyi değiştirecek ve ben tekrar hesabı gireceğim. Bundan sonra da Emirhan giremeyecek ve Emirhan hesabını birazcık trolleyeceğim. Harbi nasıl olacak ben de merak ediyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım bugün efsane maçlar atacağız Ahmet'le beraber o zaman başlıyoruz hadi bakalım şimdi arkadaşlar Başladım. Sprout aldım Ahmet de Spike aldı ve bakalım neler yapacağız neler olacak hep birlikte görelim aha geldik şimdi kimler varmış şöyle bakalım bakalım oy nani var Spike var B falan derken bir şeyler var arkadaşlar çok güzel şimdi şuradan bir gidiyoruz bakalım Ahmet Bak şuradan al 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 Oğlum bitti Bir sürü var oğlum bir sürü var Hepsinin işi bitti Valla al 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 Of Feci güçlüyüz Feci güçlüyüz Harikayız Bir dakika Şuralar bende Bak şuraya dalalım Sıkıştır şurayı Allah Bekle, şuradayız. Bak şurada adam var. Aa, buradan biri geldi. Buradan biri geldi. Kaç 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 kaç. Öldüm ha. ben. Öldüm ben. Ben de öldüm. Lan sen de mi öldün? Evet. Oğlum sen nasıl bir noobsun ya? Neyse tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Aha arkadaşlar şu anda ame şifreyi değiştirdi ve yeniden yükle ya. Tamam bak. 3 2 1 şok olacak. Harbiden şok olacak şu anda. Bir dakika çok güzel. Harikayız. Bak şunları iyi alırsak iş biter. Aa! Lan ne oldu? Ya, ne <laughs> Lan ne Emirhan? Efendim teyza ne oldu? Ya Oğlum, ne oldu gene? Ya beyler Vallahi video iptal ya yemin ederim böyle bir şey yok. Giremiyorum hesaba giremiyorum. Ne işi ne soracağım var? sen birine verdin mi hesabını? Yok abi yok hiç kimse vermedi Vallahi su doldurup geliyorum ben uğraşamam ya. Tamam. Bekleyin geliyorum. Valla gitti. Oh bakayım gitti mi lan? Aha vallahi sağır atmış. Gide, gide. Ahmet. <laughs> Ahmet çok iyisin böyle devam. Şu an şifreyi değiştirin değil mi? Şu an evet evet değiştirdim. Tamamdır çok güzel. Bu saatten sonra giremeyecek arkadaşlar Emirhan. Ve birazcık gel sen de oynayalım ya. Bak çok Dikkatli ol Emirhan anında gelebilir. Çok dikkatli ya. oynamamız lazım. Karakterlerin neymiş lan bu arada? Oğlum ne olmusuz Şimdi gelirim. <gülüyor> <al>. <gülüyor> tamam sıkıntı yok. Geldim. Anladım. Oğlum bak valla böyle şeylere gelemiyorum ben ya çok sinir bozucu. Bak şimdi bir daha girmeye çalışacağım. Umarım girer bak bir daha atarsa beni valla açıldırım. Videoyu çekemedim lan doğru düzgün. Ahmet hazır mısın? Başlıyoruz hazırım, tekrardan. Lan... Emirhan sen şey yap istiyorsan ya. Oğlum beni hesaptan atmış. Nasıl lan? Yemin ederim giriş ekranındayım. Biri benim hesabımı eklemiş beyler. Vallahi billa bak. Birisi benim bir şey hesabımı diyeceğim. hacklemiş. Nasıl hackleyebilir oğlum? Oğlum sana bir şey diyeceğim. Yanlış bir linke falan tıkladın mı sen? Ya hayır oğlum ne linki ya? Ben link, yanlış linke tıklayacak birisine mi eziyorum? Yani pek bir... Şey <laughs> Aa, yap istiyorsan bir mail at. İmran adamla sarsa. hesaplaşma atıyoruz bu arada. Biz çok iyi anlaştık. Adamla hesaplaşma mı atıyorsun? Ahmet dalga mı geçiyorsun benimle? Ahmet? Efendim? Bir dakika. Bir ekran açsana şey merak Dur dur bak bak. Bakayım. Oynuyoruz. Harbi mi lan? Oo, çok iyi oynuyor ha. Emirhan'dan daha iyi oynuyor. Yok abi. Yok valla giriş yapmadan oyna dedim. Bir dakika beyler. Emirhan abi, sen şey bence mail at ya. Böyle olmaz yani. Vallahi ya bekleyin. Dur mail atacağım. Sen bir mail at. Güzel yaz ama. Güzel anlatman Oo. lazım. Büyük ihtimalle doğrulacaklar senin hesabını. Vallahi gerildim ya. Bir su içmem lazım. Bekle. Tamam dur. Şu an bir sağır attım arkadaşlar. <laughs> yani Emirhan şu anda giremiyor hesabına ve biz Ahmet'le birazcık oynayalım bakalım. Hesabında neler varmış onları da inceleyeceğim. Bir Ahmet'le DM'e falan mı geçsek ya? Bence işte de bir Ahmet'le DM'e falan geçim Arkadaşlar Emirhan hesabı almaya çalıştın o sırada Oğlum adam gelmiş lan buradan Allah bir dakika sıkmam lazım lan Oğlum sıkamadım ya tüp be Hesabında kupa kaybettiriyor bu Lan açsana şu telefonu Emirhan lan, Alo bir dakika. Bakayım. Aa Sara attı arkadaşlar. Şu anda sarsam telefonla konuşuyor. Ahmet gel biz DM geçelim. DM'de rahat rahat konuşalım istiyorsan ya. Evet ya vallahi. Ya şu Ebrar hesabında cukka yattık arkadaşlar. Bir bakalım hesabını inceleyeceğim ben ya. Merak ettim. Şöyle karakterlerine ya. bakmak istiyorum efendim Ahmet. Ebrar'ı çıldırtalım bu lan? Oğlum, oğlum şu an var ya. Eli hayat titriyor var ya bak harbiden. Yani çok fena terlemiştir. Harbiden benim de çalınsa çok fena sıkıntı olurdu arkadaşlar. Bayağı oğlum güzel çarları var mı şey Ebrar'ın e, bir şey diyeceğim Ahmet. Lan, lan tekza If I... You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You got... Baya bağırsı falan böyle acayip. Nasıl kışkırtabiliriz? <laughs> bir dakika o zaman. Klanda falan var mı herhangi bir? Veya elması var mı? Ya Elmasını şey harcayalım. Bak şey yap kızlar klanına gir. <laughs> kızlar klanına. Aa mantıklı lan. Dur tamam bir dakika. Ee, 15 elması varmış. 15 elmasa bir şey alınıyor mu? 15 elmasa bir şey alınmıyor sanırsam alınmıyor, ya. hiçbir şey alınmıyor. Lan dur fakir bakayım ya, bir. fakir. Şöyle kızlar ya Samar bir kızlar klanına girelim arkadaşlar. Vallahi var kızlar kalanı. Şöyle buraya gidiyorum en düşük arkadaşlar. Hop katıl dedim ve lan oğlum bu baş başvurmayla katılıyormuş herhalde buraya. Bak şimdi buraya katılıyor mu? Yok bu da davetli. Bize güzel bir klan lazım şöyle. Aha açık vallahi katıldım. Bir tane klana katıldım ve sadece kızlar var arkadaşlar bu klanda ve Emirhan da var bu artık bu klanda. Yoksa Emirhan da mı kız ya? Benim güzel bir çar almam lazım ya da şöyle ne yapabiliriz bu hesapta? Ulan parası yok yolun oğlum bütün şeyler harcamış. Bir şey de harcayamıyorum ya. Bence ne Aa, oğlum, kutusu falan. Bir şey Hepsini aç. kutusunu bilmiyorum da tüm arkadaş isteklerinde lan oğlum arkadaş isteği yokmuş arkadaşlarını sileyim peki kabul et oğlum ne silmesi hepsini kabul et ha. oğlum Çıkan yok ki bir dakika hani. bunu bunu kabul ediyorum arkadaşlar ravza diye biri varmış bunu direkt ben kabul ettim ve bakalım kabul şöyle kim kabul var burada et. şöyle tüm arkadaşlarını sileceğim de ahmet bunu kolayca silme yolu var mı ya ha oğlum bilmiyorum ki yok galiba tamam böyle elimden geldiğince herkes sileceğim arkadaşlar bir dakika ya pibeyi de vardı burada değil mi pibeyi de sileyim dur pipe, bakayım pibeyi pipe şuradan hop silelim arkadaşlar kaldırdım pibeyi Bakalım şunu. Aa pibenin ikinci hesabı da varmış lan. Herkesi çıkaracağım arkadaşlar. Kim varsa çıkaracağım buradaki. Ama bu kadar. Oğlum çok fazla şey varmış ya arkadaşı. Ya bunların hepsini evet. nasıl diyeceğim? bilmiyorum. Hepsini teker teker silmeye çalışıyorum. Oğlum inşallah İmran çok kızmaz lan bize. Vallahi bak çok Oğlum riskli bir şey ya yapıyoruz ya. ama. Ahmet. Krizi de seni de çıkarayım mı lan? Gel seni de çıkarayım. Lan ben. o daha iyi Seni de çıkardım. Evet evet seni de çıkardım. Şimdi arkadaşlar Ahmet'le anlaştığımızı düşünüp şey yapmasın. Sonra zaten en son. Exact. Gerçi bizim vermemiz lazım hesabı ona. Heh ne oldu? Bence şimdi Emirhan'ın sesine gidelim Onu herkes çıkarttığını falan söyleyelim Emirhan birazcık çıldırsın Lan oğlum bence bunu daha birazdan yapalım ya Biraz daha bir bakalım ne varmış diye hesapta Aynen. Başka bir şey yapabilir miyiz bu hesapta Hatta kupa kaybettirelim ona. Ana mantıklı gel gel maçtan çıkalım ne diyorsun Direktman maçtan aa gel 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 tamam buldum Gel direktman gir çiftliğe aç çiftliği hazır ver Arkadaşlar direktman öleceksin tamam bak Direkt görelim dostum benim gidelim birazcık kupa Kaybettirelim Emirhan'a be Lan benim de kupam düşecek bir şey olmaz ya şey olmaz. kasarız biz seninle ya, senle bak, ya. Bak, Sıkıntı yok, yok. vallahi Emir kupası düşürü yeter Değil Mi bize. Evet evet. Hemen gel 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 daha arkamdan gel, gel. gel. Bulutları öleyim. Bulutlara. Aa mantık lan bulutlara direktman Ölebiliyoruz Mu Yok ölemiyoruz ya oğlum daha bulutlar yok. Gel bizi öldür. Gel bizi öldürün. Bak oğlum bize kaçıyorlar. Öldür öldür. Ö Ahmet gel. Ahmet sıksınlar vurma vurma oğlum vurma lan. Adamları öldüreceksin. Tamam tamam. Aa Öleceğim. tamam öldü tamam Hiçbirini güzel güzel. Öldürüyordum ya. Harbiden biz böyle birazcık kupa kaybedebiliriz. Kaybettirebiliriz ya. Öyle dümenden. Ne diyorsun? Oğlum sen Kızlar Kalan'ına girdin mi? Evet girdim şu anda Kızlar Kalan'da var. Oraya, oraya Merhaba. Şey Merhaba. Merhaba. Ben... yaz. Lan yok. Oğlum saçmalama o kadar da değil. Yazayım mı ya da? Tamam lan yazıcı hadi bakalım. Merhaba ee, benim 16 yaşım var. Aşklıyımdır <laughs> <laughs> Çok yakışıklıyımdır. <laughs> Tamamdır yazdım gönderiyorum vallahi ama kimse yoklar lan oğlum bu klan da. Aktif yok 3 kişi vardı lan. hacı kızlar görmez ki bunu. Neyse tamam ya. Bir yeter bu kadar arkadaşlar. Vallahi daha fazla uğraşmayacağım. Ne yapalım? Belki bir Emirhan sesine gitme zamanı geldi mi? kupa düşürsek daha mi daha ya, ya da ya biraz? Ya gerçi biz kupayı niye düşürelim ki Hadi Gireme Gidelim yani. oğlum, gidelim, gidelim. Hadi gel lan gidelim, gidelim arkadaşlar. Gidelim. Hadi gel. Ne oluyor lan? İmran? İmran ne oldu? Sen yani hesabı alabildin mi? <laughs> Allah! Im. Ne oluyor ne lan? Der? Ben iptal, yemin ederim iptal ben tamam mı? Emre, bir dakika. yapmışlar biliyor musun? Böyle bir <laughs> şey ya. ne? Beni arkadaşlıktan çıkarmış, bütün arkadaşlarını da çıkarmış bize kızılar Kulübü'nde şu anda. Sen nereden biliyorsun oğlum? Oğlum baktım. Nasıl baktın? Bana yazdı. Bir şey diyeceğim Emre, sen bir mail yazdı. attın mı? Kız, kızlar Kulübü'ne gidiyorum falan, trolleyeceğim onu falan. Efendim şey. Tekza? Sen mail attın mı kurtarmak için hesabını? Ya mail atamadım ben, delendim şu an, kafayı yedim, yatağı falan parçaladım ya. Oğlum <laughs> sakin ol. Lan. Oğlum videoyu çekemedim. vallahi video çekeceğim. Biraz Çekemiyorum videoyu. Çekeriz ya. bak. Dert etme ya oğlum. Alırız hesabını. Ama hızlıca çekmen lazım diye. doğru. Ne yapabiliriz? Dur bak. Bir kez daha girmeye çalışacağım. Yok abi yok girmiyor. Hiçbir şekilde girmiyor ya. Valla videoyu da yetiştirmesi lazım. Ahmet. Ne oldu? Beyler. Valla benden bu kadar. Ben çıkıyorum kafayı yiyeceğim. Dur dur lan. Falan çıkacağım. tamam Emirhan çıkma. şey. Ee, bir şey Dur Falan diyor. Ahmet hadi. Artık bence yeter bu kadar. Tadında bırakalım. sonra bak Emirancım ya. Allah ım. Ahmet hesabı. Şimdi sırrı versene. Wow! Bak bu kadar gerizele bir sabar harbiden yapmazdım ya. Kusura bakma. özür dilerim vallahi bak. Emir affet et bizi. Emir affet et bizi. Ay, Emir Şimdi bu kışkırtma mıydı? Bir dakika yemin ederim. Emiras sakin ol. Bak hesap bizde videoyu yetiştireceğiz dostum benim. Videonu yetiştireceğiz. Sakin yetiştireceğiz. ol. Yetiştireceğiz. Bu ne oğlum? oğlum? Ama hani şaka yapalım dedik, güldük, eğlendik. Oğlum ben vermeyiz ha. Adam oğlum. Harbi <laughs> lan. Ver lan hesabı. Dur lan dur tamam. Şaka tamam şaka verelim. Bir dakika. Oğlum benim anlamadım bir dakika. Sen nasıl hesabı aldın? Eee şey Ahmet'le birazcık <laughs> anlaşma yapmış olabilirim. Ahmet'e para verdim ne. <laughs> Para teklif ettim okay. <laughs> Ahmet o yüzden dedi Hesabını ver dedi Video çekeceğim dedi Ulan hiç aklıma gelmedi ya Allah Çok Allah Çok özür dilerim bak Harbiden Ulan Kusura şey bakmayın Emirhan Para verdi bölüşürüz Tamam. Ne yaptınız bir şey yapmadınız değil mi hesabı Ya ne yaptık biliyor musun Oğlum kızlar girdik Sen Oraya selam kızlar falan Hı, Sen bir hesabına gir istiyorsan Ahmet sen şifreyi yolla diyemden Emirhan'a Sen bir hesabına <laughs> gir, gir bir bak ya ederim. Kendi hesabıma giremedim kafa yiyecektim var ya Arkadaşlar bir Emirhan baksın o zaman ya değil mi? Bir bakması lazım artık Aa, hesabına. Girdim şu vallahi anda. lan ben pardon pardon yeniden bağlandım yanlışla Bir dakika girdim. Görünürde bir şey yok gibi. Elmasıma falan dokunmadınız değil mi? Bir dakika. Elmasım kaç? 15 elmasım vardı zaten. Dokunulacak bir elmasım yok, yok ki. gruplara baksana gruplara. Dur bir arkadaşlarımdan arkadaşlarımda da var gibi herkes. Ben Aa, arkadaşlarımdan sadece pive ve ahmeti sildim biliyor musun? Pive lan? yok Zerim. lan valla ben de ona baktım. Bir dakika kulüp. Oha ben hangi kulüpteyim lan? Ayşe kim lan? Merhaba benim 16 yaşım <laughs> var Ayşe. Çok yakışıklıyım der Lan oğlum tövbe tövbe yemin ederim Kaç milyon takipçim var adımı Oğlum tövbe tövbe Alt tarafı bir şakalı yapalım dedi Sen de bir biraz bak gül ah, ah, ah. Oğlum böyle bir şey yok ya yemin ederim Neyse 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 Ben hiçbir şey Arkadaşlar, demek istemiyorum O zaman bence bir videomuzun sonuna gelebiliriz Emirhan'ı da troll dediğimize göre O zaman siz oradan like'ınızı ve abonelik'inizi atarken Emirhan demek istediğin bir şey var mı son kez Bak kapatıyorum artık bu videoyu Hiçbir şey yok güzel şakaydı yedim. Yani. Normalde şakaları zor yerim. Bunu yedim ama. Hadi bir o zaman bir de abone ol. Like at da bakalım ya biz izleyicilere. Allah'ım <laughs> sen var ya yemin ederim. Oğlum, Arkadaşlar e madem bu kadar trollemişler. Bir çaba sarf etmişler ve başarılı olmuş. O zaman bir like atarsınız ya. vallahi hak Arkadaşlar, ettiler bence. Bence de. Ya birazcık çabaladık ve yani gerçi çabalamadık ki direkt abbetten aldım hesabı. Siz <laughs> zaten plan kurmuşsunuz. Bu planı ben 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Seni tezgah getirdik ya. Neyse. Arkadaşlar. <laughs> <laughs> <Esprit. gülüyor> arkadaşlar. De yaptı. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik artık. Yapacak bir şey yok. Daha fazla trollesem büyük ihtimalle yani daha kötü yerlere gidebilirdi bu soru 3. O zaman ekran, bence de giderdi. Abi. O zaman ekrandaki çıkan iki videoları da kesinlikle izleyin arkadaşlar. O zaman kesinlikle çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve... Bye bye bay. Cenerimo.